Erken bir zamanda ve hafta sonu gelseydik burası ana baba günü olacaktı ama görüntülerle destekleyeceğiz. Bulunduğumuz yer Nemrut Dağı Kayak Merkezi. Şimdi efendim niye buraya geldik? Önce şunu söyleyeyim. Beyazın etkisi ve karşımda da Van Gölü var. Öyle bir ışık geliyor ki güneş gözlüğü takmak zorunda kaldım. Şimdi bir yandan da o derlediğimiz görüntüleri ekranlara getirelim. Burası 2500 metrelik pistiyle bölgenin en güzel kayak merkezlerinden biri. Ancak buranın bir özelliği daha var. Biz olumsuz hava şartlarından dolayı gidemedik ama internetten ve meslektaşlarımızdan aldığımız görüntülerle bu güzelliği sizlere yansıtmaya karar verdik. Şimdi kayak yaparken mesela Elazığ'da Hazarbaba'da hem gölü görebiliyorsunuz hem de kayak yapabiliyorsunuz. Burada durum biraz daha farklı Nemrut Dağı'nda. Burada zirveye çıkıp kayak yaptığınız zaman hem Nemrut Gölü'nü, krater gölünü görebiliyorsunuz, hem de aşağıya doğru kayarken bir anda Van Gölü'nün masmavi suları da sizi karşılıyor. Sadece kayak keyfi değil, burada gelip hafta sonu kızakla da buranın tadını çıkartabilirsiniz. Fotoğraf makinenizle gelip yürüyüş yapıp bu güzellikleri yaşayabilirsiniz. Eğer burada turizm istenilen düzeye gelirse, turizmle beraber ekonomi güçlenirse, para kaynakları çoğalırsa ve ilçeye, şehre para gelirse hayat şartları yükselecek ve her şey daha güzel olacak. Ulaşım kolay. Tatvan, Van Havaalanı'na yakın, Muş Havaalanı'na yakın ve dört mevsimin tüm güzelliklerini yaşayabileceğimiz özelliklere sahip. Nemrut Krater Gölü'nün çok farklı özellikleri var. Dünyanın ikinci, Türkiye'nin en büyük krater gölü. Adını milattan önce 2100 yılında yaşayan Babil Kralı Nemrut'tan alıyor. Nemrut'la ilgili yurdumuzun yine bu coğrafyanın farklı yerlerinde de tabii farklı olaylar, farklı hadiseler var. Gittiğimiz zaman eğer o bölgelere de gidersek onları da ekranlarınıza getireceğiz. Şimdi düşünün, dünyanın ikinci, Türkiye'nin en büyük krater gölü. Yazın yaz görüntüleriyle beraber yeşillikler içinde, kışın beyazlar içinde. Dünyanın dört bir yanından burayı insanlar görmeye geliyor. Biz de gelelim bir zahmet, bu güzellikleri yaşayalım. Peki başka bir özelliği var mı? Elbette var. Ölçmüşler, içilebilir suya sahip. Yani normal içme suyunun tüm özelliklerine sahip. Derinliği de bayağı var. 150 metre en derin yeri, 100 metre ortalaması. Farklı gölcükler de var. Kaynağını nereden alıyor? İşte şu anda ekranlarınıza gelen bu bembeyaz karlardan ve kendi yeraltı kaynak sularından. Volkanik bir göl, patlamayla oluşmuş bir göl. Sözü biraz uzatıyorum ve belki birazcık program formatımın da, hani genelde röportajla yürüyoruz ama dışına çıkıyorum da.
Tatvan, Bitlis'in Tatvan ilçesi hem bizim için, hem bölge için, hem de Türkiye için çok önemli bir nokta. Göl kenarıyla, kayak merkeziyle, Krater Gölü Nemrut'la bence dünya gözüyle görülmesi gereken en önemli ve en güzel merkezlerden biri. Şimdi Yalçın, seni yoruyorum biliyorum. Güzel bir görüntü gelsin böyle. Rengarenk geçişler, mevsim geçişleri. Elinizi vicdanınıza koyun. Tamam, Avrupa'ya da gidelim. Tamam, dünyayı da gezelim ama gelin önce hep beraber cennet ülkemizin güzelliklerini görelim. Van'ı görelim, Bitlis'i görelim, Tatvan'da huzura erelim efendim. Cennet Köşeler Tatvan'da devam ediyor.